Şurada şekilde gö- burada göstereyim. Şuraya basıyorlar ve birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kata kadar çıkıyorlar ve aynı güzergahtan aşağı iniyorlar. Yani çıktıkları gibi iniyorlar. Bu birinci değil, bu ikinci değil, üçüncü değil. Saymasıyla unuttum. Aynı şekilde yan taraftaki binamıza da böyle girdiler. Daha önceki senede benim yan taraftaki binanın çatı katından atlayarak benim çatı katındaki daireme girdiler. O zaman da bilgisayarlarımızı, telefonlarımızı alıp götürdüler. Şimdi de kiracımızın e, telefonunu, parasını hepsini alıp e, kayıplara karıştı diyeceğim ama e, herhalde po- polis bu konu üzerinde yoğun bir çalışma yapıyordur diye düşünüyoruz. Yani vallahi örümcek adam halt etmiş diye düşünüyorum yanında. Adam düşünsene nasıl bir cesaret, nasıl bir cesaret buradan üçüncü kata çıkabilmek ve oradan aşağı eli kaysa düşse gitse kafası gözü yarılacak gidecek. Ya biz bir şey atsak kafasına vursak suçlu biz olacak. Vursak suçlu biz olacağız. E, yani iki ucu ne derler şey.